Ben diyorum ki buraya böyle geleyim.
Hı.
Yürüyüşümü yapayım.
Hı. Sen hep bir yerlere kendini atasın mı?
Ondan sonra evde de şey yaparım işte, ağırlık antrenmanıyla. Kardiyo ağırlık antrenmanı gibi. Güzel bir düzen olmaz mı? Ben bu diziyi bu arada çok beğendim.
Canım.
Oyunculuklar çok iyi. Sadece Kerem Bürsin'le bu kız. Ben bu kıza gıcık olacağımı düşünmüştüm ama kız çok iyi oynuyor. Kerem Bürsin tek sıkıntı dizide gibi hissettim yani. Ve Kerem Bürsin'i genç giydirmeye çalışıyorlar. Abi değilsin genç yani. Niye onu koymuşlar ki ya başrole? Genç birini bulabilirlerdi. Neyse güzel izleyin.
Biliyorum bir tanem.
Kıyamam ya. Biz şöyle bir halı aldık. Kodu falan bu. Biz bunu az önce altıya koyduk ama hiç güzel olmadı. Burada daha güzel durdu. Bakın böyle durdu. Çok güzel oldu bence. Ben bunu aldığımda demiştim ki ben bunu içemem. Ama bitirmişim neredeyse. Vay be. Sportif kız budur işte. <laughs> Çok kötü tadı. on üzerinden buna şu an ben iki falan veriyorum. Pazar yürüyüşü.
Açayım. Dur saçımı açayım da.
Sabah. Kahvaltı yaptık. Üstüne yürüyüş. Annemin canı dondurma istediği için dondurma aldık.
Anişoma de anişoma. Hı.
<laughs> Anneşimi.
Nasıl o? Olmadı. Öyle bir şey diyorsun ya.
Anneşime.
Dokuşuyoruz.
Çok başarılı olma saçarım.
Hı hı.
Anne niye sanki gerçek değilmiş gibi hı hı yapıyorsun ya?
Tabii yok, yok. Ha, evet.
İnsanlar sanacak ki gerçekten seçemiyor bu kız.
Yok, seçiyor, seçiyor da ben konuşmamak için hı hı dedim.
Niye konuşmuyorsun?
Ama sevmiyorum ben orada. Ay büyükleri atma.
Hayır güzel oldu. Yeter mi?
Ne bileyim burada buldum da onu.
Aslan parçası. Gel biraz seveyim seni. Oy bu yakışıklı. Bu yakışıklı hemen atladı. Mamamız olsaydı sana mama verseydik aşkım. Gel. Ya, benim arkadaş. Aşkım arkadaş. Ne oldu? Yeni çıkmış galiba. Hemen deneyelim. Tipi böyle. Yani biraz limon tadı geliyor. Onun dışında bir fark yok acı patostan. Çok acı. Bir de işte biraz e, rengini şey yapmışlar. <laughs> Yani on üzerinden hani on üzerinden altı falan. Videoları her zaman makyajsızken ve en kötü halimde açmak gibi bir huyum e, var. Böyle bir şey almışım ya. Benim hiç haberim yok, hatırlamıyorum. Bu nasıl bir şey? Bu doğru mu? Bence bu doğru değil. Doğru da etkili değil.
Bana beceriksizmişim muamelesi yapılması canımı sıkar. Diğerini bulamadım ya. Üf. Allah'ım yanımda. Bir tane soda içmek istedim. Yani kırk yılın başı ben soda içmiyorum normalde ya. Arkadaşlar bakın böyle bir açacağım var. Malezya Kuala Lumpur'dan aldım. Çok tatlı değil mi? Bu açar. Açmıyormuş. <laughs> Bu da açmıyormuş. Ya işte neden soda içmediğimin kanıtı. Ya bunlar açmıyor. Bu sodaları bununla yapmak durumunda mıydınız? Başka bir şey bulamadınız mı yapacak? Sinirlendim ya. Bir tane soda içecektim. İçmiyorum yani. Gerçekten soda kullanmıyorum ben. Ne diyordum ben? Ha, o cipsin hepsini yedim ben. Zaten. O yüzden içim çok yanıyor yani. İçim çok yanmasından ötürü Churchill yapacağım. <laughs> Ki daha çok yansın tuzla. Soda limon. Limonsuz asla. Ya biraz tuz koyalım ya. İçim yanıyor ama. Bu da böyle güzel oluyor be kardeş. Of, çok iyi olmuş. Neyse. Öyle yani. Öyle ben sadece bir soda içeceğimi söylemek istedim cipsi yediğimin bilgisini vererek. Ama olay yaşandı.
Delirdin. Bunun ne demek olduğunu bile bilmiyorsun.
Aptal. <laughs>
Olacakları düşünemiyorsun. Biz ediyoruz birbirimizi. Niye ayrı ayrı acı çekelim?
Aynen kanka.
Niye boyun eğelim?
Oo, Bihter.
Beni yalnız bırakma.
Üzümlü kekim.
Yalnız.